Diğer taraftan dokuz günlük bayram tatilinde tatil bölgeleri tıklım tıklım doldu. Söylemiştik dün de. Öyle ki plajlarda havlu atacak yer kalmadı efendim. Daha şimdiden tabloda iki kat artış var. Aşılanma hızı vakaya göre yavaş. Halde böyle olunca uzmanlardan uyarı üzerine uyarı geliyor. Böyle giderse dördüncü dalga kaçınılmaz olabilir. Hatta sonbaharı bile beklemeden Ağustos'ta dahi kapımızı çalabilir.
Hani oturacak yer de bulamadık. Kendimizi bir yere attık, herhangi bir yere.
Plajlarda havlu atacak yer kalmadı. Dördüncü dalga bağıra bağıra geliyor.
Dördüncü bir artış dönemi olması kaçınılmaz görünüyor zaten.
Uzmanlar kapanmaların tekrar yaşanmaması için uyarıyor.
Çalıştıkları iş yerleri kapanmasın, restoranlar kapanmasın istiyorlarsa insanlar bu kurallara dikkat etmek zorundalar. Bunun başka bir yolu yok çünkü.
Aşılama hızının vaka sayılarına oranla yavaş kaldığı, maske ve mesafenin neredeyse sıfırlandığı şu günler karanlık bir sonbaharı mı yaşatacak?
Bir, okullar açılacak. İki, insanlar izinlerden, tatillerden, işte memleketlerinden iş yerlerine dönecekler, kalabalıklar oluşturacaklar. Bunların hepsini bir araya koyduğumuzda vaka sayısını artırıcı yönde bir etkisi olacaktır.
Böyle giderse dördüncü dalga kaçınılmaz. Hatta sonbaharı beklemeden Ağustos'ta bile kapımızı çalabilir.
Ne kadar büyük bir dalga olacak? O biraz bizim işte kısıtlamalara ne kadar uyacağımız, önlemleri ne kadar alacağımıza bağlı.
Yavaşlayan aşılama toplum bağışıklığını da geciktirecek gibi görünüyor.
Biz aşılamadaki o yüzde seksen hedefine sonbahara kadar ulaşamayacağız gibi görünüyor. En erken yıl sonunda falan ulaşabiliriz gibi görünüyor.
Maske ve sosyal mesafeye uyulmazsa daha bulaşıcı olan delta varyantı sonbaharda kapanmaları bile geri getirebilir.
Bu delta çok bulaşıcı. Çok dikkatli olmalıyız. Maalesef kapalı yerlerde bile görüyorum maske takmayanları. Ya bunun için yeniden kapanacaksınız. Yani bir kapanma uygulanacak falan. Bu da tabii öyle çok kolay bir iş değil. Ama eğer sayılar belli bir noktayı geçerse bu da uygulanmak zorunda kalabilir.